Merhabalar, depli bireylerin bir günden bahsedeceğim sizlere. Sabah alarm çalar fakat ruh halleri ve enerji düzeyleri düşük olduğundan yataktan çıkmaları diğer insanlar gibi kolay olmayabilir. Ya, kahvaltı yaparken zorlanabilirler çünkü aynı anda hem kahvaltı yapmaya, hem haberleri okumaya, hem de günün planını yapmaya çalışacaklardır. Tam da bu anda çalan kapı sesi ya da kahve makinesinin sesiyle dağılan dikkatlerini geri o ana çevirmeleri zor olabilir. İşe gitmek için evden çıkarken birkaç kez geri döndükleri olmuştur. Çünkü ya cep telefonlarını, ya anahtarlarını, ya kapıyı kapatmayı ya da garaj kapısını kontrol etmeyi unutmuşlardır. Ayrıntıları kaçırırlar ve tekrar yakalamak için de çaba sarf etmeleri gerekir. İş yerinde çeşitli projeler üzerinde çalışmayı severler. Birden çok görev arasında hızlıca geçiş yapmak onlar için çok doğaldır. Fakat bu da dikkatlerinin dağılmasına yol açabilir. Odaklanmak için de daha fazla çaba harcamaları gerekir. Öğleden sonra depli bireyler için hem enerjilerinin yüksek olduğu hem de odaklanmalarının arttığı zaman dilimidir. Bu diğer bireylerde enerji düzeylerinin düştüğü zaman dilimidir. Depli bireyler bu yüzden en zor görevlerini öğleden sonraya bırakırlar.